Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testini yapacağız. Ee, her bildiğimiz soruda dört puan alacağız. Bilemedikçe de iki puan gidecek. İlk soruda puan şeyi yok. Evet abla, başlayalım.
En sevdiğiniz renk. Zeynep'in en sevdiği renk nedir?
Hmm.
Evet, gösterin. Maalesef İnci'den iki puan gidiyor.
İlk puan ilk şeyde yapmıyoruz.
İnci mor dedi, Zeynep yeşil dedi.
Evet.
Evet, gelelim yemeklere. İnci'nin en sevdiği yemek nedir?
Hmm.
Evet, gösterin.
Ne yazdın?
İnci mantı dedi.
Mantı. Evet.
Sen ne yazdın?
Zeynep et pilav dedi.
Tamam.
Evet, geçelim öbür sorumuza.
Puan alamıyoruz şu anda.
Zeynep, <clears throat> evet.
Evet.
Zeynep'in en sevdiği müzik türü nedir?
Müzik türü. Hmm.
Hmm.
Bakma.
Ne yazayım ki?
Müzik türü yaz işte. Müzik ismi değil bak, müzik türü.
Ben şu aklıma bir şey gelmiyor.
O zaman ben eğer bilemezsem ben dört puan alacağım.
Tamam.
Cevabımız poptu.
Zeynep pop cevabını verdi. İnci'nin bir cevabı yok.
Tamam. Şöyle yazalım.
Son iki tane soru sorup hemencik videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Peki İnci'nin en sevdiği renk nedir?
Ha, bunu biliyorum. Bundan yüzde yüz eminim.
Evet, gösterin.
Ne yazdın?
Zeynep pembe dedi, İnci mor dedi.
Olur mu, senin her şeyin pembe.
E ben orada seviyorum. Birisini yazdım.
Of, benden iki puan gitti.
Evet.
Bir dakika.
Son bir soru sorup hemencik bitiriyoruz. Acaba sorumuz ne?
Evet.
Ee, İnci'nin en hoşlanmadığı huy nedir?
Hmm.
Bunu biliyorum yani yüzde yüz budur.
Hmm.
<laughs> Senden daha çok iyi biliyorum. İnci de mi? Yanlış yaptım.
Hmm.
İnci, sen en çok neden nefret edersin?
Yalnız iki tane var. Da bir yazdım artık.
Hmm.
Bir tane daha yazabilir miyim?
Neydi?
Baş harfini yazdım sonra silemedim. Yandım çünkü öbürü olacaktı.
Hı.
Gösterin.
Ne yazdım?
Evet.
Gıcıklık. Boynumu sıkmak.
Boynumu sık.
<laughs>
Nereden bilebilirim? Gıcıklık işte, gıcıklığa girmiyor mu? Tamam o zaman dur. İnciye o zaman.
Evet arkadaşlar, bugün konumuz flamingolar. Bakın öyle bir şeyimiz de var. Hemencik açalım.
İsterseniz şimdi videonun sonuna geldik. Kazanan ben oldum iki puanla. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.